Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. Vali duyduğumu ifade etmek istiyorum. Çok değerli katılımcılar, Elazığ Ticaret Sanayi
İpek doğal bir malzeme ve çok eski bir tarihi olan bir dokuma malzemesi. Bu topraklara çok büyük zenginlik katmış bir ürün ipek aslında. Tarih boyunca bunun ticaretinden, üretiminden, satışından ciddi kazançlar elde edilmiş. Zamanla doğal ürünlerin yerine suni ürünlerin ikamesiyle gerilemeye başlamış. Fakat Tarım Bakanlığımız, Koza Birlik ülkemizde yeniden bu kıymetli malzemeyi üretimini artırabilmek amacıyla ciddi emek ve gayret göstermeye başladılar. Devletimiz üretimine çok ciddi bir sübvansiyon sağlıyor. Çok yüksek bir katkı sağlıyor. Üreticinin kar elde edebilmesi için. Aksi takdirde bunun üretimi sürdürmek hakikaten bu suni ürünler karşısında zor. Tabii Yukarı Fırat Havzası diyebileceğimiz Elazığ'ın içine bulunduğu bölge tarih boyunca bu üretimin de önemli merkezlerinden olmuş. Hatta o kadar benimsenmiş, kabul görmüş ki mesela Elazığ iğne oyasında ipek kullanarak iğne oyasında çok öne çıkmış. Çok önemli bir kültür ögesi haline getirmiş iğne oyacılığını. Dolayısıyla şimdi yeniden bu unutulan veya terk edilen üretimin canlanması için güzel bir proje hazırlanmış ve inşallah bu sene zannediyorum 3. Yılına giriyor. Hedefleri doğrultusunda yürümeye devam edecek.
Elazığ Ticaret Sanayi Odası ilimizin sahip olduğu tüm kaynakların ekonomiye kazandırmayı hedefleyen, bu amaçla planlamalar yapan ve sahada bu çalışmalar için koordinasyon sağlamaya çalışan bir kurumdur. Yaşanan güncel ekonomik olaylar şehirlerden köylere geri dönüşe ivme kazandırmıştır. Geleceğe ait planlarımız arasında köylerdeki hayatı yeniden canlandırmak ve hali hazırda üretim dışı arazileri ekonomiye kazandırmak ve verimliliği artırmak öncelikli hedeflerimizdendir. İpek böcekçiliği yetiştiriciliği ve bu bakımdan çok verimli ve kar marjı oldukça yüksek bir üretimdir.
Bir kutu içerisinde 20 bin canlı lavra için 45 günlük kısa besleme süresiyle maksimum 45 kilogram koza elde edilmesi mümkündür. 1/2 dekar kapama dut tesisi ile büyük arazilere ihtiyaç duymadan küçük ölçekli olarak bu işe her çiftçi ailemiz rahatlıkla girebilme imkanına sahiptir. 90 TL koza kilogram fiyatı ile getiri bakımından köylerimizdeki hayatın yeniden hareketlenmesi için iyi bir başlangıç olarak görülmektedir. Elazığ Ticaret Sanayi Odası bünyesinde projemiz için kurulmuş bulunan İpek Böcekçiliği Yetiştiriciliği İcra Komitesi, ilgili kuruluşlarla yeni projelere örnek olabilecek kadar güçlü koordinasyon yakalayabilmiştir. İpek Böcekçiliği Yetiştiriciliği projemiz kapsamında proje süresi içerisinde Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü 50 bin adet ücretsiz dut fidanı dağıtmıştır. Elazığ Ticaret Sanayi Odası, Fırat Üniversitesi, Elazığ Tarım ve Orman İl Müdürlüğü koordinasyonu ile 15 yüz yüze ve online eğitim verilerek çok sayıda çiftçimizin eğitimine katkı verilmiştir. Yine proje kapsamında Koza Birlik de ücretsiz 350 kutu ipek böceği lavrası dağıtarak ciddi katkılar sağlamışlardır. Yürütülen bu çalışmalar ile 300 çiftçi ipek böcekçiliği konusunda eğitim almış ve ilimize ipek böcekçiliği yetiştirmeye uygun 100'e yakın kapama dut bahçesi kazandırılmıştır. Geri dönüşe ivme kazandırmıştır. Geleceğe ait planların olmadığı, hafif mor,
Heh, heh, heh. Evet.
meyvesi az ama evet meyvesi.
Ben de öyle biliyorum da. Ha.
Cinsi ve işinoze dediğimiz yapı orijinli yapraklar kullanıyoruz.
Cinsi. Hmm. Evet.
Tamam ya.
Kaçıncı sezon? Bu sene yeni. Hayırlı olsun inşallah.
Emre abi şunu oraya koysana. Sayın Valim. Oraya koysana.
Tebrik ediyoruz.
Tamam.